Çok güzel, her şey ucuz. Torbaları dolduruyoruz. Avrupa'dan, Almanya'dan geliyor misafirim.
Daha mı ucuz Almanya'da?
Tabii ki, tabii ki. Biz geliyoruz burada senede iki üç defa geliyoruz, alışverişimizi yapıyoruz. Almanya'da alışverişlere çıkmıyoruz. Çok güzel vatanımız.
Biraz ama ekonomiden şikayetçi vatandaşlar.
Tabii olabilir. Ama ben de Almanya'dan şikayetçiyim. Benim aldığım maaş da bana yetmiyor. Ben de Almanya'dan şikayetçiyim ama buralar gayet çok güzel. Vatanımızı çok özlüyoruz.
Neden peki burada yaşamıyorsunuz?
Neden? Çocuklarım orada. İki tane bekar çocuğum var ama geleceğim. Az kaldı. Şurada iki senem kaldı.
Peki ayda bin yüz altmış sekiz lira, günde otuz dokuz lirayla Türkiye'de geçinilir mi sizce?
Geçinirim. Çünkü ben de Almanya'da alışkınım her şeyi kısıtlamaktan. İnsan e, istekleri fazla olmayacak. E, şimdiki zamanda herkesin istekleri çok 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 büyük. Evimin borcunu ödüyorum. Gayet Türkiye'de senede üç kere gelebiliyorum.
Teşekkür ederim.
E, aynen öyle. Her şeye şükretmek lazım. Her şeye şunu bulmak için bile şükretmek lazım. Onu bulamayan insanlar var. Halimize her defa şükredersek her şey oluyor.
Ne yapabiliriz?